Arkadaşlar merhaba. Yine kupon bir araba bulduk. iki bin on iki boyasız Grand Tour yüz altmış üç binde. Şimdi bu aracın bayağı bir işi var. Kozmetik işleri var. Onları halledeceğiz. Aslında araba çok pisti, yıkadım. Yıkadıktan sonra video çekmek aklıma geldi. Keşke pisken, tozluyken çekseydim daha iyi olurdu ama. Şimdi bu aracın ön arka tamponu boyanacak. Plastik parça olduğu için sıkıntı yok boyada. Farları gördüğünüz gibi güneşten yanmış. Bunlar temizlenecek. Ben şimdi diğer tarafa dıştan e, zımpara yaptım. Tamponu söktükten sonra farları da söküp içlerini yıkayacağım. İçlerinde de böyle damlacık şeklinde kirler var. Bu fara zımpara yaptım. Şöyle iki farın farkı şimdiden ortaya çıktı. Bu farlar güzel bir şekilde temizlenecek. Ön arka tampon boyanacak. Çok iyi bir pastacılığa yapmamız lazım. Çünkü boyası artık yani şey gibi olmuş. Tamamen matlaşmış. Elimizi sürdüğümüz zaman yüzeyi zımpara gibi. Demir tozu, reçine vesaire. Arabanın parlaklığı gitmiş. Şöyle jantları paslanmış arkadaşlar. Bunları da güzel bir şekilde zımparalayıp mat siyaha boyayacağız. Hatta bunları söküp de yapabiliriz. Şu davlumbazları falan güzel bir şekilde temizleriz. Bu arabada acele etmeden yavaş yavaş çok güzel bir şekilde kuaför yapmayı düşünüyorum buna. Şöyle gördüğünüz gibi jantlar boyanıp yeni kapak alınacak. Çok güzel bir kapak modeli var. Onu almayı düşünüyorum. Arabanın içinde gösterelim. Anahtar yanımızda yok. Şöyle bir dışını tur atalım. Şurada göçük var. Burayı boyasız düzelttireceğiz. <clears throat> Şöyle arka tamponda da çizikler var. Ön arka tamponu söküp boyacıya götürüp boyattıracağız. Onun dışında kaporta aksamında göçük falan yok. Çok güzel duruyor. Ok gibi duruyor araba. Şimdi bir de içine bakalım. Ben bu kapı döşemelerini görünce böyle orijinal. Bunlar tamir de görmemiş. Kendi orijinal ve hiç deforme olmamış ya. Şok oldum. İlk defa böyle bir kapı döşemesi görüyorum. Grand Tour'da, Clio üçlerde hep sarkmış oluyor. Şöyle koltuk döşemeleri de çok tok duruyor. Kirli ama deforme olmamış. Süngerleri falan. Zaten arabanın kilometresinin de orijinal olduğunu bu detaylardan anlıyoruz. Genelde vites topuzu değişmiş olur. Bununkisi orijinal.
Koltuk süngerleri ezilmemiş, kapı döşemeleri sarkmamış. Ondan sonra <laughs> direksiyon yıpranmış ama o normal. Güneşten falan zamanla oluyor. Teybin normalde çoğu düğmesi tamamen siliniyor. Bunda bir tek açma kapama, bir de ses tuşları şey olmuş. Bunu yaptırıyoruz. Tuşlarını değiştiriyoruz. Aynı orijinal gibi oluyor. Onu da yaptıracağız. <clears throat> Onun dışında araba çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Yürürü falan mükemmel. Gerçekten araba yüz altmış üç binde olduğunu anlıyorsunuz. Yani bu araba iki, ben de bu arabanın daha önce biliyorsunuz ee, alıp satmıştım. iki yüz yirmi miydi, iki yüz otuz bin miydi, öyle bir şeydi kilometresi. O biraz yorgundu tabii buna göre çalışması falan. Bu araba onun gibi değil. Şöyle koltukları falan e, temizlediğimiz zaman valla sıfır ayarında olacak diye düşünüyorum. Tavanı falan da hiçbir şey yok. Öyle çizik mizik vuruk. Genelde eşya falan yüklüyorlar ya, şuralar falan böyle eziliyor falan ama bunda hiçbir şey yok. Zaten on senelik sahibinden aldık. Hatta buraya da yağ kartını koymuşlar. Bir dahaki bakım yüz altmış sekiz bin demiş. beş bin kilometre var bakımına da. Böyle güzel bir araba. Zaten şöyle kapıların açılıp kapanmasından bile arabanın ne kadar orijinal olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. Şöyle bir de bagajına bakalım. Şöyle kapağı aç. Şuralarda falan hiç ezik, yırtık hiçbir şey yok. Tertemiz kullanmışlar bunu. Evet, bu, bu da böyle bir araç. Bunu bitirince çok güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü orijinal araba her zaman daha farklı duruyor. Duruşu bile farklı aracın. Aleykümselam abi, sağ ol. Evet, bir an önce işlemlere başlayalım. Evet, tamponu söktük. Şimdi farları sökeceğiz. Farların içlerini yıkayacağız. Tabii sökmüşken buraları güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Bu arada tamponu sökmüşken şu iç tarafları da görmüş oluyoruz. Şu tampon demirinde falan en ufak bir ezilme vesaire yok. Bunu da gördüğümüz iyi oldu.
Şöyle çekiyoruz kendimize doğru. Burada iki tane soketi var. Soketleri de çıkartıp farı komple alacağız. Yalnız bu soketler tırnaklı. Tornavidayla bastırmak gerekiyor. Evet, buralarında hasarsız olduğunu görüyoruz. Evet, farın birini söktük. Şimdi diğer farı sökeceğiz. Farı da tutan şöyle dört tane vidası var. bir, iki, üç ve dört. Bu dört vidayı e, söktükten sonra farı kendimize doğru çekiyoruz. Şurada da bir tırnak var tutan. Farı kendimize doğru çekiyoruz. Ee, arkada iki tane soket var. O soketler de tırnaklı. Onları tornavidayla bastırarak çıkartıyoruz. Ve böylelikle farı sökmüş oluyoruz. Hızlıca sökelim. Evet, diğer farımızı da söktük. Aracın önünün yarısı gitti. <laughs> Evet. Sökmüşken buraları güzel bir şekilde temizleyeceğiz.